Devam ediyoruz. Ünlü teknik direktör Yılmaz Vural. Biliyorsunuz bir süredir takım çalıştırmıyor ama bu sıralarda adı yeniden anılmaya başlandı. Üstelik Fenerbahçe ile işler kötü gidince Fenerbahçe'de Yılmaz Vural adı bir kez daha gündeme geldi. Ama biz bugün Yılmaz Vural'ı farklı bir yanıyla sizlerle buluşturacağız. Aynı zamanda sosyal sorumluluk projelerine de e, özenle yaklaşan bir isim Yılmaz Vural. Bugün Down sendromlu çocuklarla birlikteydi. Onlarla birlikte bir salata yaptı. yirmi dört muhabiri Okan Ateş de oradaydı. Yılmaz Vural'ın hem bu anlamlı etkinliğe katılmasıyla ilgili onunla konuştu, hem de hazır hocayı yakalamışken Fenerbahçe iddialarını sordu.
Türk futbol tarihinin en deneyimli teknik direktörlerinden Yılmaz Vural bugün farklı bir maçı yönetiyor. Burada Down sendromlu şeflerin başında onların yemek yapmasını yönetiyor. Hocam, başladı mücadele, neler söyleyeceksiniz?
Takımın ismi İstanbul Down Sendrom takımı. Teşekkür ediyorum ben öncelikle bizim Down Sendrom Derneğimize. Sağ olsunlar, böyle duyarlı davranıp e, olağanüstü güzel işlere imza atıyorlar. Kutluyorum kendilerini. Bugün de gördüğün gibi maçımız başladı şu anda. E, kepekli ve kepeksiz iki tane ekmeğimiz var. Onları çocuklar farklı geometrik şekillerde kesiyorlar. Sezar salata Özkan e, şefimiz yapıyor. Bakalım e, Özkan şefimiz kadar onlar da becerikli mi, yapacaklar mı? Bu meraktan maçı başlatmış olduk şu an.
Hocam siz de önlüğü giydiniz, sahaya indiniz.
Bana da önlük takıldı. Bana da öğretecekler. Söz verdiler.
Siz de Sezar salata mı yapacaksınız?
Sezar salata yiyeceğim ben.
Siz yemek kısmındasınız.
<laughs> Onlar yemek kısmında.
Peki hocam, eşofmanları ne zaman giyiyoruz?
Eşofmanları vallahi özledim tabii ya. Çok ara verdik. Şaka maka Mayıs'tan beri Demirspor'dan ayrıldık ve dokuz ay bitti neredeyse. Yine işin sonuna gelmek üzereyiz. Tam bize ihtiyaç duyulan dönem bu dönem.
Tabii son böyle iki ay, üç ay en çok böyle sizin adınızın konuşulduğu dönemler. Var mı peki bir e, söylenti?
Ya oluyor tabii, olmaz. Bir sürü takımlarla görüşüyoruz, ediyoruz ama şu ana kadar nasip değilmiş, olmadı.
Onlardan biri Fenerbahçe mi yoksa?
Ee, ya ağzın bal yesin inşallah. Yani niye olmasın? <laughs>
Hocam yıllardır hep konuşulur. Olur mu bu sezon? Şimdi zaten takımın gidişi belli.
Yani ol, olsa e, Fenerbahçe bir şey kaybetmez ya.
Kazanır mı?
Kaybedeceği kadar kaybetmiş zaten. Bundan sonrasını belki kazanca dönüştürebiliriz hep beraber.
Yeni sezonda belki.
Ya, tabii ki e, Fenerbahçe'nin ve büyük takımların hep beklentisi şampiyon olmak, olmak e, olduğu için bu sene biraz uzak gibi gözüküyor tabii o birinci olmak maalesef. Çünkü Beşiktaş çok iyi gidiyor e, ve puan farkını oldukça aştı. Yetişmek kolay değil çünkü bugüne kadar iki kere kaybetmiş. Eğer dört kere daha kaybeder, Fenerbahçe hiç kaybetmezse e, önündeki rakipleri de Başakşehir ve Galatasaray'da kaybederse yani çok kolay bir hedef değil. Sizin kazandığınız gibi onların kaybetmesi gereken bir dönem. E, kendi başarınıza değil rakiplerin de başarısına bağlı bir dönem. O yüzden e, futbolda matematiksel şansınız olduğu sürece bir şey olmaz derseniz yanılabilirsiniz.
Peki bu futbol o E, ışığı veriyor mu? Ya Advocaat o ışığı veriyor mu? Yılmaz Vural olsaydı nasıl bir geri dönüş olurdu?
Yani o ışığı vermiyor ki, hep değiştirilmesi gündeme geliyor, tartışılıyor, konuşuluyor. Dolayısıyla tabii ki görüntü pek iyi değil, hoş değil yani. Fenerbahçeler üzülüyorlar yani bari.
Peki hocam, inşallah yakın yeni bir e, dönemde sizi daha büyük başarılarla göreceğiz.
İnşallah tabii ya. Yani çünkü e, kendi adıma değil ama e, futbol adına üzülüyorum. Yani bizim gibi deneyim dışarıda kalması, daha çok vereceğimiz şeyler olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla e, umarım inşallah önümüzdeki günlerde böyle bir imkan yakalarız.
Peki hocam, burada da maç devam ediyor. Ben biraz da çocuklara sorayım, biraz da oyunculara sorayım neler yapıyorlar. Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Ne yapıyorsunuz şimdi burada?
Salata yapıyoruz.
Ne salatası bu?
Sezar salatası.
Şimdi ekmekleri, krotonları doğradık sanırım. Sırada ne var?
Ee, şimdi şey e, ya,
Üstüne koymanız gerekiyor bir tane.
Yağ mı?
yağ koyuyoruz.
Üstlerine koyacağım.
Peki Yılmaz Vural'la bir arada olmak nasıl bir duygu?
Gü- güzel bir duygu, harika. Seviyorum.
Hiç çalıştırdığı takımları da izledin mi? Futbolu seviyor musun?
Evet evet, her maçlarda görüyorum Yılmaz Vural'ı.
Peki, peki biraz da biraz da bu kardeşimize soralım. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsunuz burada şu anda?
Şimdi bu e, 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 ekmekle kızaracak.
Ekmekleri böyle kızartacağız sonra.
Tam erkek işi oldu bununki. Biraz büyük yapıyor. Tembellik var.
Olduğunda yiyeceğiz.
Peki Yılmaz Hoca, Yılmaz Hoca ile birlikte olmak nasıl bir duygu? O şimdi komutları veriyor, siz yapıyorsunuz.
Evet.
Seviyor musun Yılmaz Hoca'yı?
Ee, mesela hep seviyoruz onu.
Peki hangi takımlısın?
Beşiktaş
Beşiktaş'ı çalıştırsın ister miydin Yılmaz Hoca?
var, eğer Beşiktaş olursa seve seve top yapalım.
Seversin değil mi? Yılmaz Hoca olsaydı onunla birlikte şampiyonlukları olsa.
Olsa hem maç yaparım hem de Beşiktaş'ın kazanırım.
Çok güzel olurdu. <laughs> Çok teşekkür ederiz. Evet, burada şu an gördüğünüz gibi devam ediyor salata yapımı Down sendromlu çocuklarla birlikte Yılmaz Hoca ile de keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. O da belki yeni sezonda bir Fenerbahçe olabilir mi? Neden olmasın dedi. Bakalım, burada Yılmaz Hoca ile sohbetimizi de yaptık ve sözü de yeniden merkeze bırakıyoruz.